Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 12 Ocak 2022 günlerden çarşamba. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle diliyor, bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Bursa at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Bursa'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak satış bir yarışıyla start alacak. Burada esasında ben iki safkanın dışına çıkmasını beklemediğim bir yarış. İki formda ismi vereceğim sevgili yarışseverler. Öncelikle 5 numaralı Tell Me Boy son yarışında yarışın bittiği yerde, şartlı 4 koşuda yarışın bittiği yerde gerilerden öyle bir sprint yaptı ki arkadaşlar, gerçekten izlemeye değer bir sprintti. Bugün bana göre bu yarışı kazanabilecek düzeyde bir isim. Mahsun Demirbaş idaresinde öncelikli şansı vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, özellikle Sinan Özen kardeşimizin binmesiyle ön plana çıkan bir isim 1 numaralı My Little Knight. Yani burada bana göre bu mesafede 5 numaralı Tell Me Boy ve 1 numaralı <clears throat> My Little Knight isimli safkanlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışı. Bu yarışta yamak bir arkadaşlarımızın kendilerini gösterme mücadelesi olacak. Birincilik mücadelesi olacak sevgili yarışseverler. Burada yine 1 numaralı Çağlayan Şelale isimli safkanı bugün öncelikli şansı vereceğim arkadaşlar. Özellikle bu mesafede ben en etkili olacağını düşündüğüm isimdir. Bu safkana sıkı rakip olarak 2 numaralı Genç Mimar gerçekten çok güzel bir birincilik elde etti son yarışında. Bugün Hayrettin Yolaçıcı idaresinde ikinci şansı da ben bu safkana vermek istiyorum. Yine 6 numaralı Bengütaş Kaya ailesine ait bir safkan, bir Karayağız temsilcisi.
Aradan sonra bir yarış koştu ve güzel, sıkılmadan bir yarış koştu arkadaşlar. Bu safkana dikkat diyerek 3. şansı vermek istiyorum. Yine sırasıyla 3 numaralı Havzalı, 9 numaralı Şerife Abla, 10 numaralı Hasibe Kız ve 4 numaralı Lolan Güzeli isimli safkanlar zor koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Burada da 5 numaralı Kırdemir. Son yarışını tekrar ederse bana göre bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Bir benim oğlum torunu, bir demir döven temsilcisi, gerçekten etkili pedigrisi, yani Demirkır ve Özgün'ün birleşmesi sonucu ortaya çıkmış. Esasında dedeler baz alınırsa bugün 5 numaralı Kırdemir isimli safkanı ben öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Sınır Tanımaz. Aradan sonra güzel bir ikincilik elde etti arkadaşlar. Bugün 7 numaralı Sınır Tanımaz da birinciliği zorlayacak isimdir. Rüzgar 30 soyundan gelen 7 numaralı Sınır Tanımaz'ı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Adi Yakşi, 4 numaralı Kardeş Kaya, 6 numaralı Öner Bey'i ve 9 numaralı Şen İlker isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade altı yarışı. Burada da yine kalitesiyle ön plana çıkan bir isim var. Her ne kadar son yarışı kötü gibi görünse de sentetik pistte koştu arkadaşlar o yarışı ve kısa vade 9'du. Gerçekten güçlü rakiplerin arasında koştu ve bugün ilk defa kuma çıkacak olmasına rağmen kalite kalitedir diyoruz. Bugün 2 numaralı Çirçuz'u ilk şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Esasında şunu da ifade etmek istiyorum özellikle ufak oynayan arkadaşlarıma. Bana göre bu grubu geçebilecek nitelikte bir isim. Bana göre kalitesi bu gruba yetebilecek bir isimdir. 2 numaralı Çirçuz isimli safkan. Bu safkanın kötü koşması durumunda, pisti yadırgaması durumunda yine son güzel birinciliğinle 3 numaralı Last Chance Lady son yarışını şartlı 5 koşuda rahat kazanmasını bildi. Bugün yine Nevzat Avcı idaresinde Birinci şans ikinci şans vereceğim isimdir. 2 numaralı Çirçus'a ilk rakip olarak gördüğüm isimdir. Yine 6 numaralı Think Pink ve 5 numaralı My Queen Love isimli safkanlar hazır kıta bekleyecek formda isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz yılbaşından önce bir indirim söz konusuydu. Yılbaşından sonra normal fiyatlar üzerinden hareket etmeye başlamıştık. Yoğun talep üzerine, yoğun istek üzerine grubumuz 31 Ocak 2022 tarihine kadar aylık 80 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylıkta 200 lira olarak devam edecektir. Evet arkadaşlar, yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımızda 50 lira olacaktır. Yine hafta sonu grubumuz var. Özellikle cumartesi pazar altılı oynayan, hafta arası altılı oynamayan arkadaşlarımıza özel hafta sonu grubumuz var. Hafta sonu grubumuzda 50 liradır arkadaşlar. Sadece hafta sonu tahmin alabilecekler. 50 lira aylık, 2 aylık 90 lira, 3 aylıkta 120 lira olacaktır hafta sonu grubumuz. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ancak telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak kaldırıyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimize mail yoluyla telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Sevgili yarışseverler diyerek ben Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Burada esasında iki safkan arasında gittim geldim. 4 numaralı İncirli İncisi ile 3 numaralı Çikabella arasında, ancak 3 numaralı Çikabella'yı biraz daha ağır kanlı buldum. Kaliteli safkan olmasına rağmen bana göre bu mesafede biraz zorlanacak gibi geldi. Tabii bu benim görüşüm arkadaşlar. Belki gizli form durumunu değiştirmiştir. Belki İbrahim Ali Ketme arkadaşımız farklı bir taktik uygulayacaktır. Bunu bilemiyorum ama bugün ben 4 numaralı İncirli İncisi isimli safkanın bu gruptan daha nitelikli, daha kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün Yunus Emre Yüksel idaresinde ben 4 numaralı İncirli İncisi isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı.
4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Burada 12 numaralı Kırım Efes'i gerçekten çok güzel bir yarış kazandı. Bir Kayhan Bey torunu arkadaşlar. Son yarışını tekrarlarsa bana göre bu rakipleri çok rahat geçer gibi görünüyor. Umarım aynı yarış tekrarlar. Esasında bir laf vardır, Arap atı gibi istikrarlı diye. Umarım Arap atı gibi istikrarlı olur. 12 numaralı Kırım Efes'i bugün 50 kilo sikletini avantaja çevirebilir. Bugün ilk şansı vereceğim. Yine 6 numaralı Mahperver Kız. Kalitesiyle bana göre form durumuyla bu grupta yine etkili olması gereken isimdir. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Biliyorsunuz Hanım Sultan'la ekürü olarak bir yarışa katılıyor. Ben 6 numaralı Mahperver Kızı da 12 numaralı Kırım Efesi'ne ilk rakip görüyorum. Yine 4 numaralı Siverekan ve 3 numaralı Gürdal Bey isimli safkanlar bana göre bu grup için yeterli olacaktır sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir çarşamba günü olsun arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.